Şimdi dolar endeksinin geçtiğimiz hafta yükseldiğini gördük ve gelişmekte olan ekonomilerin para birimlerinde e, genel olarak bir değer kaybı da e, izledik. Tabii Trump'ın açıklamaları ve e, burada etkili olmuş gibi e, görünüyor. Ne dersiniz bundan sonraki seyre ilişkin? Şu anda yüz yedi yirmi iki seviyesini görüyoruz.
Dolar endeksi tabii e, birçok açıdan takip ettiğimiz bir endeks. Bir yandan global dolarizasyon etkisi e, ve bunun tüm para birimlerine olan etkisi, bir yandan da hisse senetleri ve e, emtia tarafındaki etkisi açısından takip ettiğimiz bir endeks ve e, yüz onlardan sonra bir gevşeme vardı. E, Şimdi tekrar bir yukarı yönlü hareket var ama çok yönlü bakmak lazım. E, Ben son baktığımda e, swap ekranlarında özellikle Fed'e dair beklenti e, Haziran ayından Temmuz ayına kaymıştı bir önceki e, süreçte Melis. Yavaş yavaş Haziran tekrar e, göz önüne alan bir e, piyasa beklentisi oluşmaya başladı swap tarafında. Bu önemli. Çünkü e, şunu düşünüyor piyasa, haksız da değil. Tamam, enflasyon noktasında çok kontrollü ve temkinli olacak Fed. E, elinde bu anlamda çok kriter var. Ama bir yandan da e, tarife sürecinin ve e, A B D'nin diğer ülkelerle oluşturacağı Avrupa bölgesi başta olmak üzere Çin vesaire, yani çok önemli ülkeler. Şimdi Kanada ve Meksika üzerinden konuşuluyor. O başlangıç asıl e, süreç Avrupa ve e, Çin üzerinden okunacak. Buradaki etkinin A B D ekonomisine de etki yapabileceği, bu da Fed'i e, biraz daha hani enflasyonla mücadele ederken ekonomiyi de düşünmek zorunda bırakabileceği noktasında e, bir uyarı olarak görüyor piyasa kendi bakışında. Global taraftan bahsediyorum. Oradaki raporlamalardan veya okumalardan gözlemlediğim bu. Ve bu ekranlara da yansımış durumda, beklenti ekranlarına. O yüzden hani dolar endeksinin yüz onların üzerine taşma ihtimali azalmaya başlıyor piyasanın kafasında ve daha çok yüz sekiz yüz bandı içinde bir denge. Aslında bu belki de hem gelişmiş hem gelişen ülkeler için en rasyonel. Çünkü Trump'ın da kendisinin son söylemlerine baktığımızda şimdilik çok kuvvetli bir dolar yerine daha dengeli bir dolar beklentisi anlayışı var. Hatta en son kripto paralarla ilgili yaptığı açıklamayı da gördün. E, rezervlere alınabilir şeklinde Bitcoin, Ethereum vesaire. Yani enteresan bir süreçten geçiyoruz. Bunlar neleri getirir bilmiyorum ama ben şunu çok iyi biliyorum. E, yıllardır da takip ettiğim bir süreç. E, dolar endeksi sadece A B D ekonomisinin gücüne ya da Fed'in politikalarına bağlı olarak genişlemiyor. E, ya da ilerlemiyor. E, bir yandan da e, bir e, jeopolitik e, veya siyasal risk ortamında veya ekonomik bir e, belirsizlikte güvenli olarak da kullanılıyor rezerv para olduğu için. O yüzden hani dolar endeksi konusunda temkinli söylemlerde bulunmak lazım. Ee, yılbaşı itibariyle hatta iki bin yirmi dördün son çeyreğinde dolar endeksinin yüzün de altına gelebileceği yorumları vardı. Ben kendi bakışımda bunun zor olabileceğini, hatta yüz beş yüz on bandının potansiyel olabileceğini de belirtmiştim. Şimdi aynı noktadayım. E, dolar endeksi konusunda yorum yaparken hani e, ekstra temkinli olmak gerekiyor ama yüz yüz sekiz bandı piyasalar için makul bir band ama yüz on üzeri taşımlar problem. Onun için Mart ayı F E D toplantısı ve bundan sonraki Trump'ın politikalarına bağlı tüm gelişmeler yakından takip edilecek sevgili Melis.
Evet. Peki gelelim euro dolar paritesine. Ee, siz yüzün altına e, do, dolar için, endeks için yüzün altına gelebilir diyenler vardı demiştiniz ama hani gerçekleşmesini pek mümkün görmüyorsunuz. Euro dolar için de birin altına gelebilir diyenler var. Ee, ne dersiniz? Ona da katılır mısınız? Hepsini birlikte değerlendirelim.
Şimdi o, oradaki e, tabii e, dinamikler daha çok e, farklı şekilde işliyor. Çünkü işin içinde Avrupa ekonomisi, Avrupa'nın öncelikleri ve Avrupa'nın siyasal yapısı. Almanya seçimlerinden sonra biraz daha kuvvetlenebilecek bir Avrupa Birliği, tekrar daha doğrusu kuvvetlenebilecek bir Avrupa Birliği e, beklentisi oluşmaya başladı. Bu euroyu destekler. Ama tabii izleyip göreceğiz. E, uzun bir süreç. Ama ortada şöyle bir e, hani kriter var. O da e, Fed'in politika faizi, Avrupa Merkez Bankası'nın politika faizinin üzerinde. Böyle bir ortamda Euro'nun ekstrem bir şekilde e, dolar karşısında güçlenmesi kolay değil. E, o yüzden e, tepkiler olacak, mutlaka olacak. Zaten son tepki e, Almanya seçimlerinden sonra geldi. Avrupa'nın tekrar kuvvetlenme ihtimaliyle geldi. Bir de tabii Rusya-Ukrayna e, sürecinin barışa evrilmesi ve Avrupa'nın önderliğinde bunun olması. Çünkü iş bozulmuştu, şimdi Avrupa devreye girdi. E, önemli, Avrupa burada bir çözüm e, üreten e, bölge olmak istiyor. Almanya da bu noktada e, ciddi destek veriyor. İtalya, Fransa vesaire. Onun için Euro'nun en azından aşağı yönlü hareketlerinin sınırlanma ihtimali var. Ama Lagarde ve ekibi, yani E C B'nin faiz indirim noktasına kararlı duruşu e, ve ekonomiye destek vermeye devam etme ihtimalleri, hani bir dolar eşit bir euro e, tezini e, korumaya devam ediyor bana göre. Yani bir sıfır altı bir sıfır sekiz geçilmedikçe yıl içerisinde e, biraz uzun vadeli bir perspektif ama e, paritenin bir bir sıfır beş bandı içinde denge arayacağını e, düşünüyorum ama birin altı ancak e, çok güçlü bir dolar e, ve Avrupa bölgesinde e, daha e, sıkıntılı bir sürecin oluşmasıyla mümkün olur. Takip edeceğiz. Bizim için de önemli çünkü euro geliri olan, dolar maliyeti olan tüm şirketlerimiz için ve ihracat potansiyelimiz de ele alındığında Euro'nun en azından birin üzerinde kalması, hatta bir sıfır beş ve üzeri bir e, patikada e, yoluna devam edilmesi e, oldukça bizim için de önemli olacak.